Evet arkadaşlar, köyümüzün zenginliklerinden olan kuzu göbeğini sabah saat 7.30'dan saat 1'e kadar aradık. O dağ senin, bu tepe benim, o dağ senin, bu tepe benim. Gez Allah, gez Allah, yaklaşık olarak 10 kilometre gibi bir yol yaparak görmüş olduğumuz şu tepsideki kuzu göbeklerini bulduk. Mevlam öyle güzel yaratmış. Kimisi beyaz, kimisi siyah. Anladın mı? Kimisi sarı. Yani böyle bir güzellik yok yani. Şunu toplarken o kadar bulunca insan mutlu oluyor ki sorma yani. Hani hayatta hiçbir şeye değişilmez şunun araması bulması yani. Bunu aramaya gideceğim gün akşamdan uykum gelmiyor benim sabah. Yatak depiyor sanki yani. İşte sabahtan beri çekmiş olduğumuz eziyetin bedeli bu. Bunun için ne desek az yani. Mevlam vermiş. Yalnız bunu toplarken şu yerden alırken bıçakla keserek alırsak her sene aynı yerlerde buluruz. Biz bunu o şekilde buluyoruz yani. Bakıyorum ben adam dağda geziyor. Ne yapıyorsun abi? Kuzu göbeği topluyorsun. Hani elinde bıçak? Ula bıçak ne olacak? Bıçak yoksa seneye bir daha bulamazsın diyoruz, geçiyoruz ama dinlemiyor adamlar. Elinle koparıyor, kökünü atıyor. Ondan sonra bu bir dahaki seneye orada olmuyor. Bu bak benim her sene aradığım, gezdiğim yerlerde bulmuş olduğum göbekler. Yani bunu toplarken toplayan arkadaşlar da bu şekilde toplarlarsa her sene aynı yerde bulurlar. İş kaldı şimdi bunun yemesine. Bunu yer miyin, koklar mı, ne edersin bilmiyorum yani. Hayırlısı, Mevlam bu kadar verdi. Önümüzdeki perşembe yağmur varmış yine. Yağmur güzel yağarsa bir daha gider, Allah'ın izniyle bu kadar daha bulur geliriz.